Herkese merhaba. Bizim camiaya hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi, sokağa çıkma yasağı var. Ama dün şarj aletimi anneannemde unutmuşum. Onu almaya gideceğim mecburen. Onu almaya giderken de bir video çekeyim istedim. Yolları molları görün istedim. Öyle işte. Şimdilik göstereyim yolları size. Belki de anneannemlere falan şaka maka yaparız. Hiç belli olmaz yani. Vlog tarzı olacak bugün. İnşallah güzel olur. Şöyle göstereyim yolları. Kimse yok, çok güzel olmuş böyle. Şöyle kimse yok yollarda. Normalde burası işlek bir cadde yani. Arabası eksik olmaz. Ama gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Aa, dayı var bir tane ileride. Başka da kimse yok. Şöyle. Sıkıntı şu ki polis görürse kaçmamız lazım. Elimizde güçlü bir koz var. <laughs> Yakalanmamak. O yüzden hep sağa sola bakıyorum, arkama önüme bakıyorum. Yani Allah'tan polis yok yani. Bizim de eski mahalleyi göreceksiniz şimdi birazdan. Çocukluğum orada geçti. Yani 10 11 yaşıma kadar yaşadım. Mahalle orası. Anneannemin alt katındaydık. Özlüyorum ya şimdi. Aslında çok uzak değil mahalle. Ama yani insanı özlüyor. Bizim mahalleden araba eksik olmuyor. Bir de kimse yok. Eski orası kapalı bir mahalleydi. Yani herkes çıkıyordu. Komşuluk vardı. Şimdi apartmanda komşuluk komşuluk yok. Şöyle çevreyi de göstermeye çalışıyorum size. Ne var ne yok. Görün kim çıkmış çıkmamış. Yani çok fazla kişi yok etrafta. İnşallah polise denk gelmem ya. Tek gayem o. Buralar bizim eski mahalle işte. Neredeyse herkesi tanırım yani burada.
Şu üst katta yakın arkadaşlarımdan biri oturuyor. Gösteremiyorum. Dur göstereceğim. Şu üst katta. Yüksek olan binanın üst katı. Şurası. Serkan'a buradan selamlar. Evet, devam edelim. Yani sabah sabah aslında insanlar çıkıyor yani, dinlemiyorlar yasağı ama yine de yasak olmayan günlere göre daha az insan oluyor. Yani biraz dinliyorlar diyeyim. Şurada. Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi yolda biri aradı. Yarım kesmek zorunda kaldım. Giderken mahalleyi tam çekeceğim. Şu an eve geldik. Dedeme çaydanlık şakası yapacağım. İnşallah korkar. Şöyle dedim. İçeride dedim ki anneanne dedim evden geldim kahvaltı yapmadım. Biraz çay koysam olur mu falan dedim. Ekmeğin arasına bir şeyler çıkarırım. Anneannemle anlaştık. Dedi ki koy. Ondan sonra işte anlaştık. Şimdi içeride abim var. Kamerayı ona vereceğim. O çekecek. Bir 5 dakika sonra şey yapacağım. Hatta inandırıcı olsun. Şuradan çeşmeyi açalım. Su geliyor gibi olsun. Oradan sesi duyuluyor. Çok açalım da duyulsun oradan sesi. Evet, bu çeşme de antika, kapanmıyor zaten. İnşallah dayak yemem. Hakan abim bana dedi ben yapacağım. Sonra korktu, kaytardı. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi onu çağırayım. Onu gelsin yani. Şimdi dur bir dakika, siz de gelin hatta. Bekle. Hakan abi.
He.
Sen sigara içecek misin? Gel geleceğiz.
Yok, sigara içmeyeceğim.
Şimdi gel o zaman.
Ben çektim. Ben çektim burada biraz.
Ağzımıza sıçmasın, ben korkuyorum.
Ben karışmam, şöyle yapacağım bak giderken şöyle üzerine şöyle giderken yapacağım.
Öyle yapacağım ben. Öyle yapacağım zaten.
Şöyle yapacağım.
Ama bir şey diyeceğim.
Oğlum beni çekme, videoya koyma beni. Eyvah, filmeye rezil olurum.
Niye?
Ben buradan çektim, onu yaparsın. Kapat onu.
<laughs> Hayır hayır, bir şey olmaz.
Oğlum baksana Don Quixote Mehmet gibi.
Ya ben de Don Kişot gibiyim.
Olmaz bu oğlum. Filmeye rezil olurum bak, iptal. Müdürüm ama salak salak konuşma.
Onlar görmez ki zaten.
Görür. Kapat sen onu, sil. Direkt sil onu.
İyi tamam, ben onu keserim, seni göstermem yani.
Neyse.
Suratıma çekeceksen çeker.
Balıkta gördüler zaten seni.
Tamam görsünler, bir şey olmaz. Görmediler, orada bir şey yok ki.
Gördüler, böyle tuttu.
He.
Yani bir şey olmaz. Koy gitsin.
Ondan bir şey olmaz, ben çektim. İşte çektim biraz ben.
Şimdi kaç dakika oldu şimdi?
Ben burada çektim biraz.
Şimdi kaç dakika oldu?
Ne?
Şimdi dedem ağzıma sıçacak gibi hissediyorum.
Vallahi ben ilgilenme, ben köşeden çekeceğim.
<laughs> Şunu benim telefona at.
He.
Benim telefona at.
Nereye sabitleyeceğim oğlum?
Sabitleme, böyle tutman lazım ki video yarım çıkıyor öyle tutunca, böyle tut.
Tamam.
Benim telefon güzel çekiyor.
Salak, o zaman ben bunu boş boşuna çektim.
Al bunu.
Baksana.
Ama bekle işte.
Bak ama bak nasıl çektim de.
Çok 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 yakın, çok yakın çektim çok.
Bak.
Neyse onu da iç kamera olarak koyarım ben.
Bak.
Tamam, onu atarsın bana. Tamam. Neyse sen git o zaman. Ya da
Yandan bir daha çekeyim mi? Onları sen birleştirirsin.
öyle yan çek. Bunu ne yapayım ben? Bunu da buradan ayarlayayım geleyim. Ama burada kapatacağım.
Oğlum onda olmaz. O oda sığmaz.
Tamam tamam. Git. Git.
Sen geleceğinde söyle.
Gelmesin, onu tut, gelmesin buraya. Arkadaşlar kapatıyor. İçeriden. Şimdi o kayda başlayacak. Ben de 2-3 dakika sonra gideceğim içeriye. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. İnşallah dedem kalkıp bir şey demez bana. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Çok heyecanlıyım şu an.
Bir daha yatıyorlarmış.
Tamam işte demek ki daha kahvaltı yapmadılar.
Yapmadılarsa bu yapsaydı.
Dede! Vay kardeşim var. Atlas'tan cepkenli Yiğit Akıncı.
Şu ağzındaki şey kirlenmiş, değiştir onu.
Değiştirsene dede, orada yenisi var. Maske değiştirsene.
Dün birinde Furkan'a verdim.
He, değiştirsene.
Al oradan diye değiştirdi oradan.
Sen de değiştir.
Şeysiz gelmiş. Dedim oğlum şu senin tak gelirken şey ucu koptu. Dedim ben orada var, al oradan tak.
Tasmasız. He, alsın.
Dün taktım ben.
Aldı taktı.
Tamam dün tak al. Onu her gün değiştireceksin ha. Hiçbir işe yaramıyor.
Ben de değiştirmiyorum her gün.
Değiştirmeniz gerek.
Ucu kopuyor, dikiyorum, bir daha takıyorum.
Normalde günde 3 kez değiştirmesi gerek de bir kere değiştirdim yeter.
Yok artık millete tuzak kuruyorlar günde göz değiştireceğim diye.
Ya bu şeyden dolayı birikiyor artık, anladın mı? Nefes alıp alıyorsun, bu filtre gibi düşün.
Tamam işte filtre gibi dışarıdan gelenler suluyor.
Sonra geçiriyor. Geçirgen oluyor sonra. Nefes alıp durmadan verdiğin için, anladın mı? Geçirgen oluyor sonra. Dur yeter artık, kaynatma fazla.
Şunları kapatıvereceğim.
O çay fokur diyordu.
Sabaha kadar kaynatacak bu da çay olmuş şey gibi, zehir gibi.
Çay atmıştır içine ya.
Anneanne, onunla beraber ekmeğin arasına salça mı koysam, ne yapsam?
Evet.
Ya ne koyuyorsan koy.
Tamam koy oğlum, koy sen.
Koy. Hadi sen git gel. Çayı getir ilk önce de sonra ne yapıyorsan yap. Allah Allah. Anneanne. Düzeltiyor.
Ben suyu koyuyorum ya.
Sobanın üstüne koy, şuraya koy.
Sen mi?
Aa! Dede sana şaka.
Ben yanmadım ki. Ben yok ki o boş.
Dede, duygularını alabilir miyiz? Ne hissettin?
Gırgır geçme lan.
<laughs> Ne hissettin? İyi miydi kötü müydü?
Dedeme kışkırtma mı çekiyor?
Ha?
İyiydi.
İyiydi değil mi?
İyi.
Ama korktun değil mi? Harbi söyle.
Yok korkmadım.
Ya nasıl korkmadın, video var.
Sen elinde o ağırlaşır elini tutamadın onu.
Hemen hemen şey.
Nasıl korkmadın? Korktum, video var.
Sen dedemi kadın mı zannettin? Kadınlar korkar oğlum.
<laughs> Ha dede.
Sıcak gelmedi bana. Sıcak gelseydi tamam zıpladım.
Sıcak geldi sonra neye yarar sıcak diye gelmedi diye.
He.
Neyse.
Zaten onun içine su olsun beni zıplattırıyor bana.
Zaten soğumaması onun <laughs> içinde Soğusaydı zıplardın zaten.
Allah Allah.
Soğumadan da zıpladın ama dede.
Sallama kamerayı oğlum.
Dede zıpladın ama. Korktun dede, şimdi yalan atma.
Oğlum sen yılların çaycısı, ocakçısına korktu dedin mi?
Korktun.
Adam sana belki elleri yandı.
<laughs>
Dede sana da niye böyle diyor bu ya?
Bunun da anladım bunun şeyini.
He?
O kaynıyordu zaten dedi.
Söyle buna. Bu seni dünkü ocakçı diyor.
Ne zaman kaynadı?
Bak dünkü ocakçı gibi yapıyor ha dünkü.
Ben ne zaman kaynayacağını biliyorum da bu kaynadı diyor. Ne zaman kaynadı diyor.
Dünkü ocakçı zannediyor bu seni. Anlamayacağını zannediyor bu kendi kendine. Gülüyor mülüyor. Baksana.
Bak bak buradan ayaklara bak ayaklara.
Hayır. Sen buna dedin ki Furkan o kaynadı zaten oradaki kaynıyor dedin.
He. E.
Bana şüphe geldi dedim. Bunda kaynamadı daha ne zaman kaynasın?
Az çay işte koydu. Az su koydu dedi.
Dedik ya buradan giderken azıcık bir çay yapayım bir bardak diye.
Ya bırak onu. Ya
Sen yılların çaycısın. Senin bu işini ben biliyorum.
Dede bir şey diyeceğim ama.
hemen birden
Ondan bilen bir şey anlamadı. Üzerine gelince şöyle gitmeye çalıştı yani.
Evet. Oğlum beni çekiyorsun da beni kesmek zorunda kalacak. Bu donla beni çekersen eyvah firmaya rezil olur.
<laughs>
Müdür donla duruyor burada.
Evin içinde donla durulur bir şey olmaz.
Rezil oluruz. Ne ağırlığım. Oğlum çekersen onları var ya. Şikayet ederim, kanalı kapatırım seni bak.
<laughs> Dede korktun ama değil mi? Ya dede de işte korktun da. Allah Allah, gözüküyor orada.
Oğlum sen dedeme demek istiyorsun. Korkak mı demek istiyorsun?
Yo, ne alaka, sen de kıvırtma.
ya zaten ben senin gittiğini anladım, şüphelendim de bunun da o çay zaten vokur vokur kaynıyor dedi ya, daha ne zaman yeni gittim vokur vokur kaynamaz.
Ha. Ha.
En az 15-20 dakika bulması lazım.
Ha. Aynen. Ama korktun. Aa, korktun yani.
Aa korktu diyor sana dede bu ne?
Üstüne gelince.
Oğlum adam rezil edeceksin ya. Ne korkması, adamı yaptı iş yerine kadar görecek, adamı yaptığı işten mi korkacaksın?
Yani 10 dakikada bu.
Niye üstüne kaynar su atsam sen korkmayacaksın mı?
Ya o su ya daha çayları
Olsun bak bak.
Hı.
elinden atmadan su gelmesi lazım buraya.
Dolu çaydanlıkta sirkeyince çaydanlıkta
Ben onu ama bir şey değil mi? Şş, iyi oynadım ha. Vallahi iyi oynadım. Ya, bana bir tebrik alırım. Neyse dede görüşürük.
Neyse.
Devamı gelecek. Like'ları yaptır oğlum.
<laughs> Aynen.
Neyse.
Devamını devamını istiyor mu?
Korkuttum yani. He?
Devamını istiyor mu başka? <laughs> Neyse hadi görüşürüz.
Dedeme tencerenin içine aslında bir torpil koyup
Arkadaşlar eve gidiyoruz artık. Buradan dedeme. Dede. Bay bay. <laughs> Hadi görüşürüz. Burası şu alt kat bizim de, üst kat dedemlerin de, biz taşındık. Böyle bir bahçemiz vardı. Çok güzeldi ev. Yani taşındığım için üzgünüm açıkçası. Burada komşulukların iyi olduğu bir mahalle burası. Herkes birbirine. Şu karşı taraf benim en yakın arkadaşımın evi. Burası bizim mahalleydi işte böyle. Öyleli arkadaşlar. Üzgünüm buradan gittiğim için. Mahalleyi de göstereyim size çok az. Bu da kedicikler. Şimdi eve gidiyorum. Dedeme şaka yaptık. Güzel oldu. Korkmadım <laughs> dediyse de korktu yani, gördük. Başka kimler yapabilirim? Yani yaparım. Like atıp beğenirseniz güzel şakalar gelir. Emin olun. Şimdilik görüşmek üzere. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Sağlıcakla kalın.